Gördüğümüz tüm adaylara, Sayın İbrahim Özdemir, Sayın Metin Öztürk, Sayın Eşref Hamamcıoğlu, Sayın Yiğit Şardan ve tüm ekiplerine huzurunuzda bu yarışı güzelleştirdikleri ve Galatasaray demokrasisine katkılarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Bu seçim Galatasaray için çok önemli bir seçimdi ve Galatasaray kararını verdi. Ama Galatasaray'da kimse kaybetmedi. Yarından tezi yok, artık birlik olup, beraberlik olup önümüzdeki sorunları halletmek için tüm Galatasaraylar tek yumruk olacağız ve birlikte çok şey başaracağız. Huzurunuzda sevgili bu süreçte hiç yanımdan ayrılmayan sevgili eşim Yelda, oğlum Raif ve sevgili Leyla'ya teşekkür etmek istiyorum. Bu uzun maratonda benim ailem olan ve beni bir saniye yalnız bırakmayan tüm ekip arkadaşlarıma müteşekkirim. İyi ki varsınız. Bu arada sevgili aileme de ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Bu dönemler zor dönemler. Başından sonuna kadar yanımda oldular. Hepiniz iyi ki varsınız. Yaşasın Galatasaray.
Sevgili seyirciler, Galatasaray'da Burak Elmas dönemi e, resmiyet kazanmış oldu ve Burak Elmas toplam otuz sandıkta sayılan oyların sonucunda bin beş yüz kırk bir oy alarak rakibi, en yakın rakibi Eşref Hamamcıoğlu'nun e, önünde başkanlık yarışını tamamlamış oldu. Aslında e, yirmi sekizinci sandığa kadar Eşref Hamamcıoğlu önde götürüyordu ancak Burak Elmas e, açılan sandıklar devam ettikçe farkı azalttı ve daha sonra da öne geçti. Şimdi Gürkan Ak'a bağlanacağız. Son bilgileri ondan alacağız. Gürkan, Galatasaray'da Burak Elmas dönemi başlamış oldu ama özellikle son üç sandıkta nefes nefese bir yarış vardı. Neler aktaracaksın?
Gerçekten Galatasaray tarihinin en çekişmeli seçimine tanıklık ettik diyebiliriz. Galatasaray'da yeni bir dönem başlıyor. Mustafa Cengiz döneminin ardından Burak Elmas Galatasaray'ın en genç başkanlarından biri olarak seçildi. Gerçekten son üç sandık büyük bir heyecana sahne oldu. kırk bir oyluk farkla Burak Elmas Eşref Hamamcıoğlu'nu geride bıraktı ve bin beş yüz kırk bir oyla Galatasaray'ın otuz sekizinci başkanı oldu. kırk yedi yaşındaki genç bir başkan olarak Galatasaray'a hizmet edecek ve Mustafa Cengiz yönetiminin ardından otuz sekizinci başkan olarak Burak Elmas'ı göreceğiz. E, tabii özellikle ilk on sandıkta Eşref Hamamcıoğlu'nun üstünlüğü vardı ancak son sandıklarda Burak Elmas farkı kapatıp öne geçmeyi başardı ve Galatasaray'ın otuz sekizinci başkanı oldu.